Gençler selamlar. Ben Ramazan Yılmaz. Dil bölümünden sınava girmiş olan öğrencilerimizle muhabbetlerimiz devam ediyor. Bugün yanımızda Atiye Hanım var. Çok böyle ana haber bülteni sunar gibi başlamadım mı?
<chuckles> Evet hocam, öyle oldu.
Öğreniyor gibiyim sanki bu işi.
<chuckles> Evet, yakıştınız.
YouTube'a giriş yap ama kanalıma hoş geldiniz değil ama bugün yanımda Atiye Hanım var.
<chuckles>
Evet Atiye Hocam, nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Atiye Hocam'ın e, hikayesi ise üniversite okurken dil bölümünden sınava girmeye karar veriyor ve sonrasında sınava giriyor.
Evet.
Atiye Hocam, üniversiteyi bitirmiş miydin, okuyor muydun?
Bitirdim. Mezunum.
Hangi bölümü bitirdin?
Reklamcılık mezunuyum.
Ne güzel. Bitirdikten sonra bir de dil bölümünden hazırlanmaya.
Evet.
Bu kararı nasıl aldın?
Eee, şöyle aldım. Eee, üniversite üniversitede okurken, eee, öncesinde çalıştım reklamcılık alanında ve sonrasında da çalıştım. Sonra, eee, baktım, eee, daha iyi bir yerlere gelmek için İngilizce çok büyük bir karşı eee, sürekli, eee, sürekli karşıma çıktı.
Karşına çıkıyor devamlı. Evet. Hı hı.
Ben de zaten çok sevdiğim bir dil, çok okumak istemiştim. Eee, fırsatım olmadı. Dedim neden olmasın?
Peki burada bir virgül atalım. Lisede zaten böyle bir hayalim var mıydı?
Eee, lisede vardı aslında ama şöyle oldu. Okuduğum lisede, eee, bölüm açılmadı. Dil bölümü açılmadı.
Ya Atiye, bundan mağdur olan bir tek sen değilsin. Ne yazık ki e, yani buradan videomuz ulaşır mı bilmiyorum ama okul idarelerine özellikle seslenmek istiyorum.
Evet. Evet.
Bazen talep olduğu halde hani dil bölümü bir dursun modunda olabiliyor.
Evet.
Tabii ki de tam tersine çok destek veren idarecilerimiz de var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz bu noktada. Ee, o yüzden sırf dil bölümü seçemediği için diğer bölümlere giden öğrencilerimiz var.
Evet.
Ama eninde sonunda insan istediği bölüme geliyor ama arada tabii ki de yıl kaybın oldu.
Yine evet. Tabii ki. Aynen. Ya em
Peki neden lise değiştirmeyi düşünmedin bu hayalin için hocam?
İii, ya çok şey oldu. Değiştiremedim. E, babam istemedi. Okulun iyi falan dedi.
Bunun için okul ortamı değişecek, arkadaş ortamı, belki uzak bir okula gideceksin.
Değiştirme dedi. Evet. Evet.
Kolay olmuyor.
Ri- riske atma dedi falan. Ben de o yüzden değiştirmedim.
Anladım. Peki genellikle bu kararı alma arefesinde insanlar şu korkutuyor. Ya dört yıl emek harcadım, belki beş yıl, hani mezuna kaldı, bir bölüm kazandım.
Evet.
E bunun üzerine şimdi ben bir dört yıl daha okuyacağım, işte hazırlık okursa beş yıl daha.
Hı hı.
Bu seni düşündürüyor mu, endişelendiriyor mu? Ne düşünüyorsun bu noktada?
Bu beni hiç düşündürmedi.
Hı hı.
Yani hiç bu konuda endişelenmedim. Çünkü, e, çok kararlıydım bu konuda.
Evet.
Kararımı verdim ve dedim ki kesinlikle okuyacağım. Ee, tabii ki, e, bu kararımı desteklemeyenler oldu. Hani sen zaten üniversite mezunusun, tekrar sınava girip hazırlanmak senin için çok zor olmayacak mı?
Hı hı.
Ee, çok tepki aldım bu şekilde. Ama ben, e, okumak istedim.
İnsan hayallerinden vazgeçemiyor.
Yine ke- evet vazgeçmedim. Dedim bu hayalimi kesinlikle gerçekleştirmeliyim. Bu şekilde.
Peki e, yaş grubu, hani girdiğin sınıftaki yaş grubu senden epey küçük bir yaş grubuydu.
Evet. Evet.
Bu seni nasıl hissettirdi? Herhangi bir sorun yaşadın mı? Ya da iyi yanları var mıydı?
Ya. Çok ön yargılıydım başta gerçekten. Hani çünkü, e, kendimden çok küçük <chuckles> insanlarla birlikte sı- şey Bu maratona girdim.
Evet. Hı hı.
Ama hiç gerçekten hiç zorluk yaşamadım. Ya hatta beklediğimden çok daha iyiydi. Çok alıştım. Hiç onlar da aynı şekilde bana çok alıştı. Ha, çok Evet evet unutuldu gerçekten, hani ben onlarla arkadaş gibiydim.
Zaten sınıfta bir süre sonra unutuluyor herhalde bu. Hani senin yaş farkın, üniversite. Mesela geçen gün ben seninle görüştüm ve ben de unutmuşum. Yani inan e, ilk kayıtta görüşmüşüz ama sonrasında hani ikinci üniversitenin olduğu şey.
Hı hı. Evet.
Artık e, öğrenci onu yıl içinde kendi sınıf eritiyor sanki onu.
Evet evet. Onlar da unuttu. Yani sanki ben de ilk defa onlarla birlikte sınava hazırlan hazırlanıyormuşum gibi o moda girdim. E, Bu benim için tabii ki daha iyi oldu sınava girme açımdan falan. İlk defa.
Gençlerle enerji bulmuşsun ya.
Evet evet kesinlikle.
Ne güzel. E, peki dil sürecini nasıl götürdün? Nasıl bir çalışma programı yaptın? Peki dile başlarken altyapın nasıldı? İlk önce oradan başlayalım.
Ya şöyle, altyapım çok kötü değildi. Hani gerçekten bu konu, yani dil konusuna yatkınım biraz. Kendim de bunu biliyorum.
Evet.
Ee, çok tabii başlangıçta zor oldu. İlk defa böyle bir sınav sürecine girdim. Ee, ama e, hocalarımın dediğini yaptım, sizin dediklerinizi. Her şeyi, her şeyi ilk defa, e, hani ilk defa sınava girecekmişim gibi bu sınava hazırlandım gerçekten.
Laf dinleyen öğrenci. Yani. Ne güzel. Aynı heyecanla bir de tecrübeli bir şekilde.
Evet, evet, daha tecrübe.
Ne güzel. Ee, kısa sürede de adapte oldun diye biliyorum. Başta biraz bocaladın ama.
Evet evet hiç hiç zorluk yaşamadım. Yani başta birazcık tabii ki no- nasıl olur ne olur tabii ki tereddütlerim vardı ama hiç zorluk yaşamadım sonrasında.
Ne güzel. Dört yıl sonra o zaman bu bölümden mezun olarak.
Evet.
Peki hedefin ne? Ne istiyorsun İngilizce adına?
Ya ben öğretmen olmak istiyorum. Önceliğim o tabii ki.
Ne güzel.
Ee, onun haricinde tabii ki e, reklamcılıkla alakalı da e, İngilizce bilmek beni çok farklı yerlerde gösterecektir kendini. Çünkü e, global şirketlerde falan e, yani aynen dil şartı var zaten.
Muhakkak. O zaman sen disiplinler arası bir çalışma yapacak gibisin şimdi. İkisini hele bir de birleştirebilirsen müthiş bir sonuç çıkar.
Evet bayağı. Evet evet.
İngilizcenin bu güzelliği var.
İnşallah.
Her şeyle böyle kombine olup insana bir tık daha ileriye atabiliyor.
Evet evet. Kesinlikle öyle.
Aslında çok da bağımsız değil bölümünden sonra İngilizcenin olması.
Yok değil tabii ki. Değil.
Güzel. Peki nereyi kazandın onu da soralım.
Yozgat kazandım.
Bölümün?
İngiliz dili edebiyatı.
Çok güzel. Ee, Yozgat'a seni uğurlayacağız.
Evet.
Güzel. Peki hazırlık okuyacak mısın? Ya da Yozgat'ın zorunlu hazırlığı, hazırlığı var mı?
Zorunlu, evet zorunlu hazırlılığı var. Ee, muafiyet sınavlarına girmeyi düşünüyorum.
Geçebilirsen.
Geçebilirsem evet. Birinci sınıfta.
Çünkü o konuda bir konuştuğumuzu hatırlıyorum.
Ha evet ilk başta böyle hocam bir yıl kaybetmek istemedim falan demiştim ama e, artık ne yapayım.
Hocam bir yıl kaybı falan diye. Hı hı.
<laughs> Geçersem
Hayata geç, hayata geç kalmak diye bir şey yok o zaman.
bence de zaten eğer böyle düşünseydim bu sınava girmezdim.
Sen bunun örneğisin. Yani.
Bu maratona girmezdim. E, böyle oldu.
Çünkü ömür boyu yapacağım bir meslek var.
Tabii ki. Tabii ki.
Biraz geç başlamak bence çok da büyük bir eksi değil.
Yo değil. Yani hiç bu konuda şey düşünmedim.
Yani kötü düşünmedim pek.
Ne güzel. Zaten baştan beri dediğin gibi motivasyonun, görüşlerin, düşüncen, vizyonun bu yönde olduğu için bu sürece girdin zaten.
Evet. Evet, evet.
Süreçte güzel götürdü.
Tabii ki, tabii. Evet.
İyi düşünmüşsün, sonunda güzel olmuş zaten. Bu da bizi çok mutlu etti. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bu bittikten sonra başka bir daha okuyacak mısın peki alanı?
Her şey için. Ay yok, okumayacağım.
<laughs> Son mu?
<laughs> Yok, bu son hocam.
Tam inanamadım ona. Olsun, insan ömür boyu okumak ister.
Tabii ki okumanın yaşı yok.
Okumanın sonu, yaşı yok.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sağ olasın.
Teşekkürler.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün e, ikinci üniversitesini okuyacak olan Atiye Hocam'la sohbetimizi ettik. Güzel bir video, keyifli bir videoydu bizim adımıza.
Evet hocam, benim için de öyle.
Yozgat'a giderseniz de Atiye Hocam'ın kapısını çalın diyelim o zaman.
Evet, mutlaka.
Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.